Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Son ünitemiz arkadaşlar. Üniteye girmeden önce bu fasikülleri hazırlayan Sinan hocamıza hepiniz adına, kendi adıma çok teşekkür ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu üniteyi üç kısımdan inceleyeceğiz. Ee, birinci kısmı hazırladık. Şu an size zaten gönderdik. İkinci ve üçüncü kısmı da Sinan hocamız hazırladığında sizlere P D F olarak göndereceğiz. Daha sonra onların da videolarını çekeceğiz arkadaşlar. İlk e, birinci kısmımız elektrik yükleri ve elektriklenme. Sinan hocamızın da emeğine sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Önce konuyu öğreneceğiz. Daha sonra da etkinlikler ve yeni nesil sorularla olayı bitireceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Bitirmeniz gereken yerler var, doldurmanız gereken yerler var. Ayrıntılı bir şekilde bakın. Tabii ki okul açıldığında yine yüz yüze de ne yapacağız bu konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak hatırlayalım. Elektriklenme ve elektrik yükleri. Şöyle bir baktığımızda atomu hazırlıyor, bakıyoruz. Maddemizin en küçük yapı taşı birimi olan atomu inceliyoruz. Atoma baktığımız zaman iki bölümden oluşuyor. Bir dış tarafı şu yörünge dediğimiz, katman dediğimiz. Üzerinde elektronlar var. Bakın yükleri eksi. Bunlar hareket ediyor arkadaşlar. Çekirdekte ise artı ve yüksüz olan iki tane tanecik var. Artı ile gösterilen proton, yüksüz olanlar da nötron arkadaşlar. Bu çekirdekte olanlar yani nötron ve proton arkadaşlar hareketsizdir. Bunlar hareket etmiyor. Burada hareket eden, hareket halinde olan, sürekli hareket eden elektronlar yani eksiyle gösterdiğimiz yörüngelerde, katmanlarda arkadaşlar ne yapıyor? Sürekli hareket ediyor. Burada zaten şunu söyleyeceğiz. Elektrik yüklerini anlatırken pozitifler yani protonlar hareket etmez. Elektronlar hareket eder. Yük geçişinde her zaman burada eksiler gider, eksiler gelir. Ona dikkat edelim. Pozitifler hareket etmez. Hemen elektrik yüklü cisimlere bakalım arkadaşlar burada. Elektrik yüklü cisimlere baktığımızda nötr cisim, pozitif cisim, bir de negatif yüklü cisimler. Şöyle nötr cisme baktığımızda nötr cisimde arkadaşlar pozitif ve negatif yük sayısı eşit ise biz nötr cisim diyeceğiz. Burada nötr cisme dikkat edelim. Hiçbir zaman pozitif yük sayısıyla negatif yük sayısı eşit olan cisimlere biz yüksüz cisimler demeyeceğiz. Burası çok önemli. Buraya da notumuzu alacağız. Yani nötr cisimler. Eksi ve artıları eşitse nötr diyeceğiz. Yüksüz demeyeceğiz. Yüksüz dediğiniz zaman arkadaşlar çarpı atacaksınız. Yanlış.
Pozitif yüklü cisimler ise cisimdeki o maddedeki e, pozitif yük sayısı eğer negatif yük sayısından fazlaysa, burada baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, beş tane artı var. bir, iki, üç, dört, dört tane eksi var. Artılar eksilerden daha fazla. Artılar eksilerden fazla olduğu için burada ne diyeceğiz? Bu cisim pozitif yüklü bir cisim diyeceğiz. Negatif yüklü cisimde de eksiyle gösteriyoruz. Burada da pozitif yük sayısı negatife göre daha az. Bakın bir, iki, üç, dört tane pozitif var. bir, iki, üç, dört, beş tane de negatif var. Yani negatif yük sayısı fazlaysa negatif, pozitif yük sayısı fazlaysa pozitif, eşitse de nötr diyeceğiz. Hiçbir şekilde yüksüz demeyeceğiz. Nötr demek yüksüz demek değildir. Nötr cisimlerde artı ve eksi yükler bulunur ve bu yükler eşittir, dengededir, denge sağlanmıştır diyeceğiz. Buraya notunuzu alın arkadaşlar. Buradaki önemli bilgimiz bu. Nötr cisimle ilgili yüksüz değildir diyeceksiniz. Elektriksel yük dediği de pozitif ve negatif yük olmak üzere iki çeşit elektriksel yük olduğunu söyleyebiliriz. Burada nötr olan elektriksel yük anlamına gelmiyor. Burada artı yük ve negatif yük. Pozitif ve negatif olarak iki tane yüklü cismimiz var. Yüklü dediği zaman aklınıza pozitif ve negatif gelecek arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Diğer bir sayfamızda neydi ne oldun diyor. Burada arkadaşlar artı ve eksi yüklerin eşit olduğunu görüyorum. Burada artı yüklerin eksi yükten fazla olduğunu görüyorum. İşte burada da artı yüklerin eksi yükten az olduğunu görüyorum. O zaman nötr cisim, işte pozitif cisim, negatif cisim diye adlandırabilirsiniz. Buradaki hemen yük durumuna bakalım. Altına yazalım arkadaşlar. Sayıyorsunuz ya da saymadan da birbirlerini yok edebilirsiniz. Daha kolay olur. Artı ile eksi birbirini götürür. Artı ile eksi birbirini götürür. Artı ile eksi birbirini götürdü. Artı ile eksi hiçbir şey kalmadı. Buraya ne yazabilirsiniz? Nötr yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada da devam edelim. Bakın burada bir artı bir eksi bir artı bir eksi bir artı bir eksi bir artı, gördüğünüz gibi ne kaldı? iki tane eksi kaldı. Eksi iki yük, yani negatif yüklü bir cisim olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Bakın artı eksiği götürdü. Artı eksi artı eksi yine eksi iki yüklü bir cisim olduğunu gördünüz. Burada da artı eksiği götürdü. Artı eksiği götürdü. Artı iki yüklü bir pozitif cisim olduğunu görebiliyoruz. Artı eksiği götürdü. Artı eksiği götürdü. Artı eksiği götürdü. Burada da nötr olduğunu söyleyebiliriz. Sakın yüksüz demeyin arkadaşlar. İfade yanlış olur. Burada da artı eksi artı eksiği götürdü. Yine nötr cisim olduğunu altına yazıyoruz arkadaşlar. Burada eşitse artı ve eksiler nötr. Artılar fazlaysa pozitif, eksiler fazlaysa negatif cisim olarak adlandırıyoruz. Hemen buradaki etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Burada da şu taralı olan arkadaşlar, şu taralı olan gördüğünüz gibi negatif. Şöyle taralayalım.
Şunlar negatif bu şekilde. Diğeri de pozitif arkadaşlar. Burada X cismine baktığımız zaman X cisminin artı ve eksilerinin eşit olduğunu X'e nötr diyebiliriz arkadaşlar. Burada Y'ye baktığımızda negatif sayısının, negatif yük sayısının fazla olduğunu görüyorum. O zaman Y'nin de negatif bir yük yüke sahip olduğunu söyleyebilirim. Z'nin de yine artı ve eksilerin eşit olduğunu görüyorum. Ona da nötr yazıyorum. T'ye de baktığımız zaman arkadaşlar pozitif yük sayısının negatif yük sayısından daha fazla olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Artı çubuğu daha büyük. Burada bu cismin de pozitif bir cisim olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, elektrik yüklü cisimler arasında itme ve çekme kuvvetine bakalım. Neden iterler? Neden çekerler? Kimler çeker? Kimler iter? Onları tek tek inceleyelim. Arkadaşlar pozitif ve negatif yüklü ve nötr yüklü cisimlerimiz vardı. Aynı yükle, aynı cinsle yüklü olanlar, bakın aynı cins, artı artı, pozitif pozitif ya da negatif negatif, aynı yüklü ya da aynı cins, aynı cins dediğimiz işte artı artı, eksi eksi, aynı cins. Aynı cins elektrik yüküyle yüklü cisimler birbirini iter. Yani pozitifle pozitif birbirini iter. Negatifle negatif birbirini iter. Burada gördüğümüz zaman bunların birbirini ittiğini söyleyebiliriz. Eğer nötr nötr olursa arkadaşlar herhangi bir itme çekmenin olmayacağını söyleyebilirsiniz. Onun dışında diğerlerin hepsi birbirini çeker arkadaşlar. Yani biri artı, biri eksi olursa, biri pozitif, biri negatif olursa, zıt olursa birbirini çeker arkadaşlar. Biri negatif, biri pozitif veya biri pozitif, biri negatif birbirini çekeceğini, şu şekilde birbirine yaklaşacağını söyleyebiliriz. Eğer biri pozitif, biri nötr olursa yine birbirini çeker. Biri nötr, diğeri negatif olursa yine birbirini çeker. Burada itme durumu sadece nerede söz konusu? İşte pozitif pozitif, negatif negatif şeklinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şurada onunla ilgili bir etkinliğimiz var. Etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Şurada aynı mesafede duruyorlar. Şurada tekerleği olan bir araba görüyorsunuz. Tam ortasında durmuş. Burada pozitif, sol tarafta pozitif, sağ tarafta da negatif. Arabanın da pozitif olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada artı artıyı iteceği için bakın artı artıyı iter. Bu arada eksi de artıyı çeker. Arabanın hangi yöne doğru ilerlediğini görebilirsiniz. Şöyle sağa doğru ilerlediğini görebilirsiniz. Bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar.
Hemen diğerine bakalım. Yine aynı mesafede durmuş. Burada pozitif, burada pozitif, araba da pozitif. Arkadaşlar burada herhangi buradan da itecek, buradan da itecek. Sağdan da artı artı itecek. Buradan da soldan da artı artı itecek. Artı artı iter, buradan da iter. Araba ne olur arkadaşlar? Yerinde dengede kalır. Çünkü bu taraftan da itiyor, bu taraftan da itiyor. Şöyle de itiyor, buradan da itiyor. Aynı taraftan eşit mesafede de olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Araba dengede kalacaktır arkadaşlar. Hemen diğerine bakalım. Şu en tara-, e, sol alttakine bakalım. Şurada arabamızın nötr olduğunu görüyorum. Burada yine arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Artıyla nötr birbirini ne yapar? Çeker. Nötrle eksi de birbirini çeker. Bu da arabayı çekecek. Bu da çekecektir. İkisi de aynı mesafede olduğu için, ikisi de çekeceği için az önceki ikisinin ittiği gibi arkadaşlar burada arabanın dengede kalacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Negatifle negatifle nötr birbirini çekiyor. Pozitifle nötr birbirini çekiyor. İkisi de çekiyor kendine doğru. Eşit mesafede olduğu için de burada arabanın dengede kalabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradakine bakalım. Şurada nötr, şurada da negatif var. Bunlar birbirini ne yapar? Çeker. Yani bu nötr arabayı o tarafa doğru itecektir tekerleklerden dolayı. Buradaki eksi de bu eksiği ne yapacaktır? İtecektir. Bu da itti. Bu da kendine doğru çekti. Arabanın yönü nereye doğru? İkisi de bu tarafa olduğu için araba o tarafa doğru, sola doğru ne olacaktır? İlerleyecektir arkadaşlar. Hemen alttaki çıtı pıtı sorusuna bakalım. Burada K, L, M isimleri verilmiş. Pozitif yük sayısı ve negatif yük sayısı verilmiş arkadaşlar. Buna göre hangileri nötr değildir diyor. Bakalım. Pozitif ve negatif yük sayısı eşit olan K'ye nötr diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Burada pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazla olan L'ye de pozitif bir cisim olduğunu söyleyebiliriz. M'ye de baktığımız zaman yine negatif yük sayısının pozitiften fazla olduğunu gördüğüm için ona da negatif yük sayısı fazla olduğu için negatif bir cisim olduğunu söyleyebilirim. Burada hangileri nötr? Sadece K nötr, hangileri değil? L ve M'nin nötr olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen yandaki soruya bakalım. Buradaki yandaki soruda K ve L'nin birbirini ittiğini görüyorsunuz. Burada da M ve L'nin birbirini çektiğini söyleyebiliriz. Burada birbirini iten K ve L'ye baktığım zaman ya ikisi pozitiftir arkadaşlar ya da ikisi negatiftir diyebiliriz. Çünkü aynı, aynı cinsle yüklü olmaları lazım birbirini itmesi için. Peki birbirini çekmesi için ne olabilir? Arkadaşlar burada ihtimaller çok. M pozitif olabilir, N negatif olabilir.
M negatif olabilir, L pozitif olabilir. Burada tabii ki eksi ve nötr, nötr ve artı da olma ihtimalleri var. Yani değişiyor. Çekme durumları bu şekilde arkadaşlar artabilir. Şimdi burada ne olabilir? Burada L'nin pozitif veya negatif olma ihtimali dışında herhangi bir ihtimal olmadığı için arkadaşlar bu ikisini değerlendireceğiz. Çünkü burada L ya eksi ya artı arkadaşlar. Burada da L'yi ya eksi ya da artı olarak düşüneceğiz. Bu e, nötr olma durumlarını ortadan kaldırıyor. Çünkü burada nötr olsaydı burada ne yapmazdı? Birbirini itmezdi arkadaşlar. Şimdi bakalım hangisi söylenemez diyor. Baktığımız zaman K ve L aynı cinsle yüklüdür diyor. Aynı cins yükle yüklüdür. Evet, K ve L aynı cins yükle yüklüdür. İfademiz doğru arkadaşlar. Devam edelim. L cismi nötr olabilir diyor. Şimdi L cismi nötr olabilir. L cismi nötr olsaydı burada itme gerçekleşir miydi? Hayır, gerçekleşmezdi. Bu yanlış ifade. K ve M cisimlerinden biri nötr olabilir. Burada nötr olabilecek olan M arkadaşlar. Çünkü burada bir çekme var. Yani burada L'nin nötr olma ihtimalini ne yapmıştık? Ortadan kaldırmıştık. Sadece ya eksi olabilirdi ya artı. Ama M, eğer L eksi ise M pozitif de olabilir, nötr de olabilir. Eğer L pozitifse M ya nötr olur ya da negatif olur. Onun yani burada nötr olabilecek olan kimdir? M'dir. Biri nötr olabilir. Evet, biri nötr olabilir. K ve M zıt yüklü olabilir. K ve M. Burada mesela K'nin negatif olduğunu düşünün. Burada M'nin pozitif olma ihtimali var arkadaşlar. Çünkü burada eğer e, ters durumda burada birbirlerini iten K ve L'nin zıt e, aynı yükle yüklü olduğunu, burada M ile de zıt olmaları gerektiğini ne yapmıştık? Söylemiştik. Yani K ile K ile L aynı yükle yüklü. İkisi pozitif olursa burada M'nin de negatif olma durumu var. Çünkü L pozitifse M'nin kesinlikle demeyelim, nötr de olabilir, negatif de olabilir. İkisi zıt olabilir arkadaşlar. Bunun için cevabımız Bursa. L neden nötr olabilir dedik? Olamaz dedik. Neden yanlış yaptık? Çünkü burada L ve K birbirini itmişti. Burada biri nötr olduğu zaman birbirini itmez. Ne yapar? İkisi nötr olursa çekim olmaz. Biri nötr, biri pozitif olursa çeker arkadaşlar, itmez. Bunun için L ne yapamaz? Nötr olamaz. Cevabımız Bursa. Sevgili arkadaşlar, elektriklenme ve elektriklenme çeşitleri şu anki e, işleyeceğimiz konu. Burada e, öncelikle elektriklenme nedir onu söyleyeceğiz. Daha sonra üçe ayıracağız arkadaşlar. Elektriklenme cisimlerin birbiriyle etkileşimi sonucunda üzerlerinde fazladan yük birikmesine biz elektriklenme diyoruz arkadaşlar. Elektriklenme Üçe ayrılır. Üç bölümde inceleyeceğiz. Sürtünme ile elektriklenme, dokunma veya diğer adı temas ile elektriklenme, bir de etki yani tesir ile elektriklenmeyi ne yapacağız arkadaşlar? İşleyeceğiz. İlk önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Sürtünme ile elektriklenme. Bakın nötr olan burada de iki tane deneyimiz var. Bu deney sürekli soruluyor arkadaşlar. Birinci deney ve ikinci deney. Şöyle birinci deneyde ebonit çubuk, ebonit çubuk ile plastik çubuk, yani plastik çubukla ebonit çubukla yün kumaş ne yapılıyor? Birbirine sürtülüyor. Burada da cam çubukla ipek kumaş birbirine sürtülüyor. Bu cisimler daha önceden arkadaşlar sürtünmeden önce nötr cisimlerdir. Nötr cisimler sürtünmeden sonra arkadaşlar sürtündükten sonra zıt yükle yüklenirler. Birazdan bunu göreceksiniz. Zıt yükle yüklenirler arkadaşlar sürtünmeden sonra. Burada e, bir yük geçişi olur. Yük geçişi hatırlarsanız artılar hareket etmiyordu. Burada eksiler hareket ediyordu. Yani giden gelen kim arkadaşlar? Negatif yük olacaktır arkadaşlar. Burada negatif yük veren cisimde pozitif yükler fazla olacağı için pozitif yükle yüklenecek. Birazdan yine onu da şekil üzerinden ne yapacağız arkadaşlar? Göstereceğiz. Bakın biz burada isterseniz deney üzerinde de söyleyelim. Deney üzerinde ilk deneyimize baktığımızda ebonit çubuk başta nötr. Yünlü kumaş da başta nötr. Nötr demek içinde yük olmadığı anlamına gelmiyordu. İkisinin de içinde artılar ve eksiler başta nasıl arkadaşlar? Eşit. Bakın şurada diyelim ki üç tane artısı olsun. Burada da üç tane eksisi olsun. Yine aynı şekilde ikisinin başta nötr olduğunu görüyor muyum? Görüyorum. Burada arkadaşlar birbirine sürtündükten sonra ebonit çubuk eksi yükle yükleniyor. Yünlü kumaş ise pozitif yükle yükleniyor. Burada ebonit bakın baş, baş harfi E, ele, eksi anlamında oradan aklınızda tutabilirsiniz. Burada ebonit çubuk eksiyle yükleniyor. Yünlü kumaş ise pozitifle yükleniyor. Peki ne oldu burada? Nasıl bir durum oldu? Sürtününce ne oldu? Sürtününce arkadaşlar şu yünlü kumaştaki eksiler ne yapmaya doğru gitti? Ebonit çubuğa doğru ilerledi. Bakın eksiler hareket etti. Şimdi yünlü kumaştaki eksiler, yünlü kumaştaki eksiler ebonit çubuğa doğru ilerleyince ebonit çubuktaki eksiler arttığı için negatif oldu. Buradaki eksiler de azaldığı için pozitif yüklü bir cisim olmaya başladı. Çünkü burada da pozitif yükler negatif yüklerden fazla olmaya başladı. Eskiden eşitti. Burada da eşitti. Eksiler gidince burada, burada artılar savaşı kazandı. Burada da eksiler gelince eksiler kazandı. Yani sürtünme sonrasında bakın ikisi de zıt yükle yüklendi. Biri eksi, biri artı. Kimden kime yük geçişi oldu? Yünlü kumaştan ebonit çubuğa. Eksiler nerede fazlaysa oraya doğru ilerledi. Gördünüz mü? Yani orada daha oraya doğru ilerlediğini anlayabilirsiniz diyelim.
Burada ikinci deneye baktığımız zaman ne görüyoruz? Cam çubuk, yine cam çubuk da mesela iki artı iki eksi olsun. İpek kumaş da yine iki artı iki eksi. Yani başta nasıl ikisi de? Başta ikisi de nötr arkadaşlar. İkisi de nötr. Ne oluyor? Daha sonra cam çubuğun pozitif yüklendiğini, ipek kumaşın da negatif. Burada e, cam çubuk. Bakın cam pozitif, ipek. İpeğin içinde yine E harfi var. Yine eksi ifadesini oradan çağrıştırıp ipeğin eksi olabileceğini ne, ne sürebilirsiniz? Öne sürebilirsiniz. Oradan aklınıza kalsın diye şu E'leri yuvarlak içine aldı Sinan hocamız. Gördüğünüz gibi pozitif olan cam çubuk, negatif olan ipek kumaş. Burada sürtünmeden sonra ikisi de zıtla, zıt yükle yüklendi mi? Yüklendi. Peki ne, kimden kime geçiş oldu? Bakın burada artı ve eksiler eşitti. Cam çubuktan arkadaşlar ipek kumaşa doğru eksilerin gittiğini görebiliyoruz. Burada eksiler azalınca pozitif oldu. Burada eşit olan eksi ve artılar, eksiler gelince ipek kumaşın da eksi yükle yüklendiğini gördük arkadaşlar. Peki burada ne soruyor bize? Sürtünme ile ilgili bilmemiz gereken nedir? Sürtünme ile ilgili bilmemiz gereken şunlar. Bir, bu cisimler sürtünmeden önce ikisi de nötr. Onu söyleyebilirsiniz. Evet. Sürtünmeden sonra ikisi de zıt yükle yükleniyor. Yani biri pozitif, biri negatif oluyor. Bunu da söyleyelim. Daha sonra arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Cam çubuk ve ipek kumaşı sürtündüğünde kim artı kim eksi oluyor onu bilmemiz gerekiyor. Cam çubuk pozitif, ipek kumaş negatif. Öbür tarafta ebonit çubuk negatif, yünlü kumaş pozitif. Bunları bilmemiz gerekiyor. Ve şunu da bilmemiz gerekiyor. Yük geçişi kimden kime doğru oluyor? Yük geçişi burada camdan ipeğe doğru oluyor. Burada da yünlü kumaştan ebonit çubuğa doğru olduğunu söyleyebiliriz. Burada toplam yük değişmiyor. İkisini topladığınız zaman yine nötr yapar arkadaşlar. Burada bir yük geçişi var. Bu yük geçişi eksiler tarafından gerçekleşiyor. Yani negatif yükler ayrılıyor. Negatif yükler gidiyor. Burada sürtünmeden sonra kesinlikle ikisi zıt yükleniyor. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Eğer bu ikisini tekrardan birbirine dokundurursak, sürtündürdük, ayrıldı. Biri artı biri eksi oldu. Tekrar birbirine dokundurursak eğer yine ikisi de nötr olur diyebiliriz arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Yani ben sürtünme ile ilgili elektriklenmede bu iki deneyi bilirsem, kimden kime yük geçişi olduğunu bilirsem, zıt yüklendiklerini sürtünmeden sonra onu bilirsem benim işimi görüyor, soruyu çözmem için yeterli arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz.